Alo.
Alo.
Alo. Kapat ya.
Merhaba.
Alo.
Alo.
İyi günler, merhaba.
İyi günler, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, rahatsız mısın sen? Sesin hoş gelmiyor.
Ben hastayım biraz.
Heh. Neyin var? Hayırdır, geçmiş olsun. Soğuk algınlığı mı?
Yok, götten yedim.
Yapma ya. Yapma ya. Niye önden alamadın mı? Arkadan mı alıyorsun devamlı? Alo.
Alo.
Ha, niye konuşmuyorsun? Konuşsana. Alo.
Götten yedim, acıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye önden yemiyorsun da arkadan yiyorsun?
Benim götüm kalktı.
Bütün kalktı. Ha, bir de ben bakayım mı sana arkadan, ister misin?
Benim götüm kalktı, götten yedim. Amım kalksa amdan yerim.
Peki benden de yemek ister misin?
Sen benim amımı ye, tamam mı?
Olur. Ne yapayım ilk önce? Hadi söyle bakayım. Var mı bir fantezin? Anlat bakalım bana. Alo.
Alo.
Ha, söyle hadi.
Biz şimdi öğrenci yurdundayız. 12 tane kız birbirimizi pandikliyoruz, tamam mı?
Ha. Gerçekten mi?
Ha ha.
Peki birbirinize parmak heyecanla benimkini alsanız olmaz mı?
Olur, sen nerede oturuyorsun?
Efendim?
Sen nerede oturuyorsun?
Ben nerede oturuyorum? Ben Ankara'da oturuyorum. Sen neredesin?
Aa, bana çok yakınsın.
Neredesin?
Kırşehir.
Kırşehir. Sevişmek ister misin benimle şu anda?
Olabilir.
Hadi başla o zaman. Çıldırsana beni biraz güzelim.
Numaranı verirsen çıldırtırım.
Hadi çıldır hadi.
Numaranı ver.
Ya numaramı ne yapacağım? Bak şimdi birbirimize karşılaştık. Birbirimizi boşaltacağız. Ne yapacağım numaramı da?
Ama sen beni tatmin edemezsin.
Niye? Nereden biliyorsun da?
Seninki ufaktır.
Rüyanda mı gördün? <laughs> Nereden biliyorsun da? Önemli olan ebatı değil biliyorsun değil mi? Önemli olan ebatı değil.
Ben 20 santim gördüm, tamam mı?
Tamam olabilir de önemli olan ebatı değil diyorum işte ben de sana. İlla doyman, zevke ulaşman için illa büyük olması gerekmiyor ki.
Bana büyük lazım, tamam mı?
Çünkü senin amcın dar mı?
Ne?
Amcın dar mı senin?
Benim amcım dar.
Hadi bir şaklasana şu anda. Ay sen de amcası duyayım orada. Şak şak yap bakayım.
Şimdi burası am kokar, ben dayanamam.
Oo, senin amcın yerim de.
Ye beni.
Yalamamı ister misin amcanı?
Yala beni.
Yalayayım mı ister misin?
Bitir beni.
Ha, anladım.
Şu an mastürbasyon yapıyorum, yala beni.
Benim için ağzını alsana bir. Alo.
Alo.
Ananın amı.
<laughs>
Nasıl konuşuyor ya?